İstanbul Pendik'te yaşayan adam akşam aracını satışa çıkardı. Gece müşteri buldu. Sabah satış işlemleri için sözleşildi. Fakat şafak sökmeden bir hırsız çıka geldi. Park halindeki otomobili bir dakika içinde çalıp götürdü.
Şahıs öncelikle yukarıdan aşağı geliyor. Bir dakika içinde kapısını açıp ve marşa basıp gidiyor.
Satış için ilana koyduğu aracına müşteri buldu ama hırsız daha hızlı davrandı.
Akşamdan ilana koydum. Gece arabanın kaparasını aldım. Arabanın çalındığından haberim yok. Sabah kalkıyorum, e, satışa gideceğiz. Arabam çalınmış.
Hırsız öyle rahat, öyle profesyoneldi ki Pendik'te park halindeki bu aracı çalıp götürmesi sadece bir dakika sürdü.
Araba yok kapıda. Öğlen gibi fark ettim aracın çalındığını. Ben kaparayı verdim geri.
Çalınmasaydı satacaktı. Müşterisi hazırdı. Aldığı kaporayı iade eden araç sahibi Adem Çakır karakolun yolunu tuttu.
Lütfen arabamı bulsunlar. Küçük bir nesne değil ki, koca araba yani. Uçma şansı yok. iki yüz lira, üç yüz liralık araç diye bunu değerlendirmesinler. Benim için çok kıymetli.